Merhaba arkadaşlar, Abone Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta muhteşem bir parkurla beraberiz. Kaykaycı çocuk olduk. Kaykayımızı aldık ve güzel bir parkur var burada. Gerçekten çok eğlenceli. Şöyle parkurları tamamlayabiliyorsunuz arkadaşlar kaykayınızla ve güzel hareketler yapabiliyorsunuz. Süper bir oyun tasarlamışlar gerçekten. Çok güzel. Gelin derim. Muhteşem bir oyun. Size öneririm. Of, evet işte şuradan güzel bir hareket çekebilir miyiz? Hop, evet. Ah düşüyordum. Ah düştüm. Yapma, yapma, düşme, düşme. Toparlamam lazım kendimi. Şöyle yukarıda XP'lerim var arkadaşlar. Experience alabiliyoruz. Toplayabiliyoruz. Şuradan dolar işaretleri var. Ah aldım, güzel. Paraları toplayabiliyoruz. Kendinize bir şeyler alabiliyorsunuz. Çok güzel bir oyun gerçekten, zevkli. Hop işte uçtum. Ah bir flip atabilseydim oradan. Gerçekten tabii ki öğrenmek lazım. Tasarlanmasını, yani nasıl yapıldığını bayağı bir çaba sarf etmek lazım diyorum. Şurada ah alsaydık onu çok iyi olurdu. Hop ah düştük düştük. Şöyle geri çıkabiliyoruz mu oradan? Oh güzel güzel. Arkadaşlar muhteşem. Şu an iyi gidiyoruz, buradan zıpla. O işte güzel bir hareket. Ah yapamadık yine. Arkadaşlar böyle flipler falan filan atabiliyorsunuz diye biliyorum. Ama şu an o hareketleri bilmiyorum. Ah ne oldu? Düştüm. Düştüm. <laughs> Kafam kırıldı. Hop kalktım yine. Kalktım. Şöyle. Ah birisi daha düşmüş. Arkadaş ah düşüyor. <laughs> Şöyle get off board dedik mi ne oluyor? Evet. Kaykayımızı elimize alıyoruz. Ve haritayı da buradan gezebiliyoruz arkadaşlar. Get off board dedim mi? Şuradan bir çıkalım. Ve ride board dedim. Tam şu rampanın üstünde. Bakalım istediğimiz hareketi yapabilecek miyiz? Yapamadık. Düştük. <laughs> Düştük yine. Ay kalk kalk. Kalk koçum. Kalkabilirsin. Sıkıştım. Sıkıştım. Hayır. Get off board diyelim. Heh, tamam. Buradan şöyle yukarıdaki parkur etmek istiyorum. Oha. Yukarıdan bile atlıyorlar. Oradan da zıplayabiliriz. Şöyle yukarı bir tırmanalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açıp bir de güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Şurada devasal bir parkur var. Oraya çıksak çok iyi olur. Hemen koştura koştura gidiyorum. Kaykayımla gidemiyorum. Bazen takılıyorum kaykayla. Oraya nasıl çıkacağız? Nasıl çıkabiliyor? Yukarıdan çıkabiliriz belki. Şöyle kaykayla oraya doğru gidelim. Aha buradan tırmansak çok iyi olur. Newbie yazıyor benim yukarıda. Experience'in dolacak yakında. I'm YouTuber yazmış abi demiş. Selam, I am YouTuber.
Kardeşim. Onlara da cevap yazalım. Şuraya çıkabiliyoruz mu burada? Arkadaşlar Ali Kerem de burada. Ali Kerem'e de çok çok selamlar. Şuradan çıksak. Ali Kerem kardeş. Gel. Ah, evet. Daha buradan yukarı çıkabiliyoruz mu? En tepeye çıkmak istiyorum. Nasıl çıkacağım? Bunun bir yolu vardır. Bunun bir yolu vardır. Ali Kerem de burada. Abi ben Murat diyor. Eyvallah Murat kardeşim. Eyvallah. Brawl Stars'ta da benim başkan yardımcım Murat. Evet. Şuradan ilerliyoruz. Arkadaşlar yukarı çıkamadım. Ah ah ah. Çıksaydık iyi olurdu. Nasıl çıkılıyor buraya yukarı? En tepeye çıkmak istiyorum. Aha. Şöyle bir basalım. Hop. Belki buradan çıkabiliriz. Ah, düştüm yine. Lan. Lan toparlan. Ah, evet. Evet toparlandı. Şöyle. Çok beceriksizim şu an. <laughs> Başaramıyorum. Evet şuradan çıktık. O tepeye nasıl çıkacağız? Şuradan aşağı. Ah, güzel bir flip attım. Gördünüz mü? Güzel gerçekten bir flip yaptık. Şuradan acaba çıkabiliriz mi? Ali Kerem'i takip etsek mi? Ali Kerem oradan gidiyor. Şuradan yukarı. Evet güzel. Oha! Ah, az kalsın çıkıyordum. Ah, az kalsın çıkıyordum. Ah, düşme, kalk kalk kalk. Heh, kalkmamız lazım. Toparlamamız lazım. Şöyle şuradan. Bence şuradan bu hareketi tamamlamamız lazım. Şimdi hop döndük. Güzel. Hop. Buradan yukarı. Buradan şimdi tam ters yöne. Evet hızlı bir şekilde gidiyorum. Ah, çıkamadım. Bir daha. Bir daha şöyle. Aa, nereye nereye nereye? Şöyle yukarı kaykayımızı tam kontrol edemiyoruz. Ha, hayır. Ah, oraya çıkmamız lazım. Yürüyerek de çıkamıyoruz. Şuradan ivme almam lazım. Şöyle. Ah, ah. Ah be. Orasını başaramadık arkadaşlar. Şöyle güzel bir hareket yapmak istiyorum ama yapamıyorum bir türlü. Şuradan çık bir yukarı. Evet güzel. Ah, dönme dönme. Döndü yine ya. Beginner'ım şu an. Şuradan alabiliyoruz mu altını? Parayı. Hop alamadık. Şuradaki mor parayı alamadık. Güzel basit bir yerde bir para yok mu ya? Ha. Ya bir türlü kendime gelemiyorum. Toparlanmam lazım. Öldüm öldüm bak, bakın arkadaşlar. Aa, toparlan artık. Toparlan. Dur şuradan bir aşağı. Yok bu.
Ne oldu? Yatıp yatıp duruyor. Ha şimdi tamam. Tamam. Tamam, toparladık şimdi. <laughs> Şöyle biz biraz sıkıntı yaşadık orada. Güzel. Şurada kaykayımıza binelim. Şuradan şunu alalım. Evet, güzel. Kredimizi aldık. Şimdi toparlayacağım arkadaşlar. Evet, güzel. Buradan da indik. Şuradan bir hareket çeker miyiz? O çekemedik. Şöyle zıplasak. Şuradan devam etsek. Gerçekten kolay değil arkadaşlar. Yani basit gözüküyor. Belki şu an kızıyorsunuz bana, abi yapamıyorsunuz diyebilirsiniz. Ama o kadar kolay değil yani. Bu işler. Kaykay işleri. Selam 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 yazmış Ali Kerem. Aleyküm selam Ali Kerem. Aha, burada kimler var? Hop. Ali Kerem burada. Merhaba, merhaba, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Rüzgar? Rüzgar da burada. Hepsi ne, buradan çok çok selam söylüyorum. Şöyle biraz daha kaykayımla kaymak istiyorum. Şu tepeye çıkamadık ya. Çok üzüldüm. Şuraya nasıl çıkıyorlar? Arkadaşlar çıkan varsa yorumlarda belirtsin. Şurada aha evet aha çıkacağım. Evet, tam çıktım. Rampaya çıktım. Düşme düşme düşme. Şuradan evet, çok güzel. Buradan çıkılıyormuş. Aha, tam tepedeyim şu an. İşte bu Mega Ramp Medium. Buradan düşersek ne olur arkadaşlar? İzleyelim. Uhu, işte bu. Havalandım. İşte bu, işte bu, işte bu. Böyle hareketler bekliyorum kendimden. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi gerçekten. Hop, gerçekten süper hareket yaptım. Yavaş yavaş elimiz de alışıyor. Ah, düştük. Nazar değdi. Şuradan ilerleyelim. Bir daha. Güzel hareketti. Evet, evet, başarabiliriz. Şuradan rampa vardı. Şuradan çıkılıyor. Evet, şuradan çıkalım. Gerçekten orası çok zevkli. Burada ne varmış? Dur, burada bir sakinle. Aa, hayır. Aa, aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Lanet, lanet olsun. Ah. Kolay değil, kolay değil. Toparlan. Toparlan. Heh, tamam. Tamam, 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 tamam. Sakin. Hop. Hop. İşte. Bir daha buradan atlayabilirsek. Aha. Evet, hareket yapıyorum şu an. Güzel. Collect diyor. 13 tane kredi almışım. Ali Kerem de düştü. Ali Kerem. Arkadaşım. Arkadaşım. Nasılsın? Düştün mü? Bir şey oldu mu sana? <laughs> Ali Kerem'in dişleri gerçekten parlak. Hangi diş macunu kullanıyorsun Ali Kerem? Colgate mi kullanıyorsun? <laughs> Evet, selam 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 diyor. Selam dostum. İşte bu, işte bu arkadaşlar. Sizlerle oynamak o kadar çok zevkli ki. Send your friend diyor. Bakalım kim yollamış. Accept diyelim. Onu kabul ettik. İsteklerinizi kabul ediyorum arkadaşlar. İsteklerinizi kabul ediyorum. Sıkıntı yok. Şuradan biraz daha kayalım. Güzel, çok zevkli bir oyun gerçekten. Parkur 10 numara. Bayağı da serverda insanlar var. Gelin arkadaşlar, siz de bu parkuru yapın derim. Zevkli, eğlenceli. Ben şu an gerçekten çok hoşuma gidiyor. Zevk alıyorum. Şöyle kaykayla kaymak bile yeterli oluyor. Şuradan o. Aha, burada bir tane off. Şuradan bir saniye bir yer buldum. Buradan inelim. Merdiven gördüm sanki, evet. Merdivenden yukarı çıkalım. Ela var yukarıda. Ela da yukarı çıkıyor. Tam karşımızda. Şimdi biz de oraya bir tırmanalım. Evet. Çıktık. Bakalım. Evet. Şuradan. Oo. Şuradan parkura baksanız ya arkadaşlar. Muhteşem gözükmüyor mu? Manzara 10 numara. Hadi Ela. Seni bekliyoruz. Right board diyelim. Ay. <laughs> Bunu başıma geleceğini biliyordum. Ulan bir türlü bu kaykayı kontrol edemiyoruz. Ela da orada bekliyordu benim düşmemi herhalde. Ah, ne oldu? Hop. Hep düşüyorum ben nedense. Şöyle unflip desek, unflip karakter. He, düştük mü? Karakterimizi kaldırabiliyormuşuk oradan. Unflip deyince bakalım, bunu deneyelim bakalım. Düşersek oradan unflip dedik mi karakter kendine geliyor. Evet arkadaşlar, şöyle o şuradan çıktık. O işte bu, işte bu hareketler bunlar işte. Oha, haritanın dışına çıktım. Haritanın dışına çıktım. Yine değişik değişik şeyler oluyor. Buradan nasıl çıkacağız şimdi yukarı? Allah. Yine bir bug'a girdik. Oyun bug'ı. Eyvah. Eyvah. Eyvah diyorum. Bunu yapmayacaktık. Ha, buradan çıkabilir miyiz? İnşallah çıkarız. Evet. Güzel. Güzel dedim. Oyun bug'ının içine girdik yine. Ama güzel şekilde parkurumuzun içindeyiz şu an. Arkadaşlar muhteşem oyun. Gerçekten. Ben burada videoyu sonlandıracağım. Siz de bu oyunu sevdiyseniz, bu bölümü çekmemi istiyorsanız beğenilerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Beğeni atın. Ona göre ben de oyunu beğendiğinizi anlayayım ve ona göre part 2'sini çekeriz. Gerçekten çok güzel. Hep beraber oynayabiliriz. Sizleri seviyorum. Bu videonun da sonuna geliyorum. Beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bir de yorumları yapmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.